Doktor X sahnesinde birazdan ağırlayacağımız Profesör Doktor Ayşe Filiz Yavuz, kadın hastalıkları ve doğum profesörü. Yazar, gezer, anı, kitap, geçmişe dair eşya, bilgi toplamayı ve koleksiyon yapmayı sever. Bunca işinin gücünün arasında nasıl bu kadar vakit buluyor? Hayran olmamak elde değil ama basılı tam 12 tane kitabı var ve bir hatıra kitabının da yayın editörü. Bugün bize Tıbbiyeden Ara Sıra Doktor Çıkar, gezer, yazar, çizer, keser başlıklı bir konuşma yapacak. Profesör Doktor Ayşe Filiz Yavuz için alkışlar lütfen.
Teşekkür ederim. Hepinize güzel bir öğleden sonra diliyorum. Saygıyla selamlıyorum. Başta beni davet eden Deniz olmak üzere hem Türkiye Klinikleri hem Gen ailesine ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, ben kadın doğum uzmanıyım. Ama kadın doğum uzmanının haricinde ben bir insanım, ben bir anneyim, ben bir yazarım. Evet, çocuktum, ufacıktım, top oynadım, acıktım, buldum yerde bir erik, kaptı bir alageyik. Kaptı hemen, düştüm, kaçtı hemen ormana, bindim bir akdoğana diye başlayan şiirin arkasından ben de diyorum ki evet, ben de çocuktum, ufacıktım. Daha ilkokul yaşlarındaydım. Abimin dolabına merak ettim, karıştırdım. Abimin kitap dolabında bir tane defter buldum. İçinde sözler, bilgiler, öğrendiği şeyler, küçük küçük hatıralar, notlar, derya deniz bir defter. Başına da yazmış ki, kırk ambarım ne zaman dolacak? Kırk ambar ne ola ki? Rahmetli Süheyl Ünver, ordinasyüs profesör doktor. Artık bunlar kalktı biliyorsunuz, sadece profesör doktor var. Geçmiş dönemde farklı bir statü olarak büyük hocalarımıza verilen bir ünvandı. Tıbbiyeden her şey çıkar ya, bir derya deniz hoca çıkmış, doktor değil hekim, yani hikmetli kişi Süheyl Ünver Hoca. Kırk ambar neymiş? Onun kitabını buluyorum ve oradan öğreniyorum. Meğerse Kırk Ambar, abimin defter olarak tuttuğu gibi küçük anekdotların, hatıraların, bilgilerin yazıldığı derya deniz, çok rahat okunan, çok keyifli bir birikim kitabıymış.
Zamanla benim de 40 ambar tutacağım oldu. Ben de cebime o zamanlar doktor olan teyzemden aldığım küçük not defterlerini koymaya, öğrendiğim kelimeleri, bilgileri, değişik hatıraları onun üzerine yazmaya başladım. Fakülteye gittiğim zaman önlüğümün bir cebinde bir defter, diğerinde bir defter, birinde öğrendiğim yeni tıbbi bilgiler, benden kıdemli olanların söyledikleri kitaplarda olmayan tecrübeler, diğerinde ise bu benim kültürel anlamda çevremden öğrendiğim, duyduğum, okuduklarım vardı. Yıllar geçti, evde kutular dolusu not. Bulduğum her kağıda yazdım. Eğer yanımda kağıt yoksa ameliyathanede bulduğum eldivenlerin kağıtlarının üzerine, gazete köşelerine, bulduğum her müsvedde kağıdın köşesine notlar almaya, sonra da bunları kutulara doldurmaya başladım. Unutmamak için bunlar biriktikçe birikti, biriktikçe birikti, evin bir köşesi kutulardan geçilmez oldu. Bir de mecbur hizmette yazmak benim arkadaşım olmuş ki, oradan da geldi yığınla defter. Aslında hep iki not defteri tuttum ben. Birisi mesleğim için, okuduğum üniversite için, birisi de hayat için. Bir gün nasıl başladığımı bilmiyorum, kendimi hasta hikayelerini yazarken buldum. Beni etkileyen hastalar. Neler vardı bu hastaların hikayelerin arasında? Bir kadın hastamdan evlenme teklifi aldım. Nasıl aldım? Kendisi için değil tabii ki. Mecbur hizmetteyim, lojmanda kalıyorum. Bir pazar sabahı dediler ki, doktorun dışarıda bir hasta bekliyor senin de elinde bavulla. Allah Allah, bir hasta pazar günü beni niye elinde bavulla beklesin? Dışarıya çıktım, bana sık sık gelip giden bir hasta elinde bir bavul, bavulu yere yatırdı. Niye geldin dedim, dur bekle bekle dedi. Bavulu açtı, içinden eşyalar ama ne eşyalar? Gecelikler, çeyiz eşyaları. Bak bu eşyalara dedi, eğer beğenirsen seni bizim orada komşunun oğlu var, onu alacağım. Bak bunlar senin çeyizliğin. Ha dedi, tembihledim bir de dedi, seni bahçede de çalıştırmayacaklar, merak etme. Tabii hikaye bunlar değil, başkaları da vardı. Çok zengin ama para harcamayanlar. Kendisinden aslında spermle ilgili bozukluğu olduğu için çocuğu olmayan bir iş adamının önce Fransa'da tüp bebek yaptırdığı eşini getirmesi, arkasından ikinci bir hanımla gelip buna da istiyorum dedi. Dedim bir tane çocuğun oldu, bu nedir? Bu dedi öteki çocuk sahibi oldu. Bu olmazsa eğer buna yazık olur, kıskanır, buna da. Aradan biraz zaman geçti. Bir üçüncüsü geldi. Bunu da apartmanın öteki katına tutturdum. Ama dedi artık param bitti. Bunu devletten yaptıracaksın. Evet.
Meczuplar, çaresizler, magandalar, dünyada tek biricik olduğunu sadece bana bak diyenler, hep ezilmişler, önce teşekkür edip arkasından şikayetle sizi uğraştıranlar. Hikaye çok. Ve Neslihan, bir nadir hastalık annesi. Çok sevdiğim iki doktor arkadaşımın daha büyük olan bürokrat abisi. Bana eşini gönderdi. Uzun süre hastalıklarını tedavi ettik, gittik. Ben ihtisasımı bitirdim. Bir müddet uzman olarak çalıştım. Uzman olarak çalışırken Neslihan bana gelmişti. Dedi ki, iki çocuğum var ama doktor hanım, şu anda yine hamileyim ama bunu doğurmak istemiyorum. Ben dedim ki çocuklar büyüdü. Bu senin için de bir meşguliyet olur. Fazla değil üç çocuk. Doğurabilirsin, durumunuz da uygun. Tahsillisiniz, iyi bir terbiye de verebilirsiniz çocuklarınıza. Bunu doğur. Düşüneyim dedi. Orada ben başka bir hastaneye geçtim. Yıllar geçti. Bir gün Neslihan kapımı çaldı. Doktor hanım merhaba ben geldim dedi. Kucaklaştık, sarıldık. Sohbet ederken ağlamaya başladı. Ne oldu dedim. Biliyor musun senin bana doğur dediğin çocuğu ben doğurdum. Ne güzel, kaç yaşında dedim. Öldü dedi. Ağlamaya tekrar başladı. 6 yaşında kaybettim çocuğumu dedi. Ama dedi biliyor musunuz o çocuğum benim sakat doğdu dedi. Bir kadın doğumcunun en fazla huzursuz olduğu anlardan bir tanesi sakat bir çocuk doğduğunda. Sakat derken halk diliyle söylüyorum, onların diliyle diyorum, hastalıklı olan bir çocukla. Birden benim neye uğradığım, rengimin nasıl olduğu akıl almaz bir durum. Perişanım, ayak duracak halim yok. Şimdi dava başlıyor, beni şikayet edecek, bir yerlere gidecek. Sandalyeye oturdum, çok kötüyüm. Ama dedi doktor hanım dedi, size teşekkür borçluyum. Bana nasıl borçlu olur? Benimle herhalde alay ediyor dedim. Hayır doktor hanım dedi. O çocuğum benim çok ağır hastalıklı doğdu. Nadir hastalıklardan bir tanesi. Durumumuz iyiydi biliyorsunuz. Amerika'ya götürdüm, İsviçre'ye götürdüm. Avrupa'da dolaşmadığımız yer kalmadı. Tedavisi için çok uğraştık ama olmadı. 6 yaşında çocuğumu kaybettim. Hala onun için ağlıyorum. Biliyor musunuz dedi, o bana hayatı öğretti. Sonra oturdu benimle yarım saat konuştu. O yarım saat içinde bana hayatın felsefesini anlattı. Yaşamak ne, hayat ne, bana ne öğretti? Ben hiçbir şey bilmiyormuşum hayatla ilgili. O iki çocuğa ben annelik yapmamışım. Gerçek anneliği ben bu çocukta öğrendim diye. Dolayısıyla aslında hastalıkların ve hayatın bize ne öğrettiğini bilmiyoruz. Karşımıza çıkan durumlar bize bunları öğretiyor.
Hayatım roman derler ya, aslında fark ettim ki hekimlerin etrafında hikayeler, romanlar kol geziyor. Hepimizin etrafında binlerce hikaye var, hayat var. Bunları yakalayabilirsek, bana diyeceksiniz ki 5 dakika arayla yapılan muayenede ne kadar hayat öğrenirsin, hastaların arasına, ruhlarına, içlerine ne kadar girebilirsin? Ben de diyorum ki oltaya ne takılırsa, ama bu takılan hayatlara biz dokunuyoruz. Onlar bize dokunuyor, biz onlara dokunuyoruz. Bana 5-6 yıl önce bir hasta getirdiler poliklinikten. Hocam dediler, her iki genital bölgesinde, cinsel bölgesinde kocaman şöyle tümörleri olan dışarıya sarkmış, artık yürüyemez hale geldiği için müracaat etmiş bir hasta. Hasta geldi, evden dışarıya hiç çıkmayan bir hasta. Çünkü yaygın bütün vücudunu ve cildini kaplamış döküntülerle muzdarip, tedavisi yok. Artık evden dışarıya hiç çıkmıyor. Ayağında bir pijama, pijamanın üzerinde sadece hastaneye geldiği için giydiği bir elbise. Çok kötü bir vaziyette. Yatırdım, baktım, zaten onu kitleyi taşıması yürürken çok zor. Ömrüm boyunca evden dışarıya çıkmadım, hep evin içinde kaldım dedi. Aldık, düzelttik. İki taraflıydı, birisi çok çok büyüktü. Tedavisini yaptık, estetik olarak gayet güzel bir hale geldi. Rahat yürür hale geldi. Gideceği zaman kendisinden küçük olan ama genç kız olan kardeşiyle dedim ki işte şu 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 tedaviler var, şunları yapacaksınız. Kendisine de söyledim. Kendisi dedi ki ben okuma yazma bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Hiç okula gitmedim. Bu halle nasıl gideyim? Her tarafı yara içinde, bütün yüz, göz, el, kol, bacak. Ben bu vaziyette dışarıya çıkamam. Sonra yıllar sonra bana dedi ki, bana öyle bir sert konuştun ki hocam, okuma yazma bilmeden bu klinikten içeri girersen seni kontrol etmem demişim ona. 5 yıldır bana düzenli olarak kontrollere geliyor. Bu 5 yıl içinde şu an liseyi bitirdi. Son gelişi 15 gün önce dedi ki üniversite için hazırlanıyorum. Üniversiteyi de bitirip karşınıza öyle çıkacağım. Biz dokunuyoruz ama onlar da bize dokunuyorlar. İlk kitabım, dedim ya, birdenbire kendime hikaye yazar buldum. Hastalarımın hikayeleri, tecrübelerim, anılarım. İlk kitabım Deniz Akgül'ün Hadi Abla demesiyle. Bunlar kitap haline geldi. Doktor Hanım'ın çeyiz sandığı. Başına da yazdım. Her genç kız çeyiz biriktirir, doktorlar da hatıralarını. Kitabım bu şekilde çıktı. Evet, benim hastalarımdan mecbur hizmetteki bir yaşlı dede. Onun bana hediye ettiği bastonumu da hala saklarım evde. Bir geyik ayağını bastonun üst kısmına takmışlar. Evimin baş köşesinde durur. Alttaki fotoğraflarda yine çalıştığım yerden fotoğraflar.
Sonra bir gün Mihriban'ın şairiyle tanıştım. Hastaneye gelmiş, hastanenin müdürü bana telefon açtı. Odama gel doktor hanım, seni birisiyle tanıştıracağım. Tabii ki baktım Abdurrahim Karakoç. Tanıştık. Yanımda kitabım var, doktor hanımın çeyiz sandığı. Kendisine bir tane hediye ettim. Gitti. Aradan biraz zaman geçti. Bana bir telefon, gazeteye düştün. Yine başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Nasıl gazeteye düştüm? Abdurrahim Karakoç gazetedeki köşesinde senin kitabından bahsediyor. Gazeteyi aldım, okudum. Aynen şöyle yazıyor. Bana çok kitap hediye edilir, yazarlara çok kitap gelir. Aldım bu kitabı da kütüphanenin bir köşesine attım. Herhangi bir zamanda gözüme çarptı, bir okumaya başladım. Oturduğum yerden kitabın tamamı bitti. Yeni bir hikayeci doğuyor. Ama bir hatası var. İçinde ne satış yeri, ne yayın evi, ne satış fiyatı, hiçbir şey yok. Tabii bu da Deniz'in suçu. İkinci kitap Güldür Yüzümü Mevzu Derin. Bir eski külüstür arabanın arkasına yazılmış bir araba arkası yazısı. Bunu da kitaba başlık olarak koydum. Çünkü hem ağlarım hem hasta bakar tedavi ederim diyen hekimlerin günümüzdeki sıkıntılı durumunu anlatan olayları biraz esprili, biraz yorumlu, hatıralarla bir araya getirerek yazdığım bir kitap oldu. Evet bu. İlk gezi yazım Afganistan. Görevli olarak gittim. Yazımın ismi Toprak Rengi. Çünkü gördüğüm her yer tozdu. 2 metre boyunca tozun içinde şehirde dolaşıyorsunuz. Her yer toprak, her yer toprak, bastığınız her yer. Kaldığım otel güya Sheraton'dı. Balkonuna çıktım, ayağım bileğime kadar tozun içindeydi. Kuşlar yuva yapmıştı. Her taraf öbek öbek tozdu. Otelde bizden başka kalan yoktu. Birkaç da yabancı ekip. Kapıda da Amerikan askeri ayaklarını açmış, silahıyla beraber bekliyordu ve kapıda da no weapon yazıyordu. Tablo buydu. Son derece bir savaştan çıkmış şehrin ne hale geldiğini görüyordunuz. Bunun üzerine o kadar dolmuşum ki toprak rengini yazdım. Bunu yazarken de bir kongrede Toronto'daydım. Lüks bir otelde, her tarafında lüksün her şeyi akan insanların olduğu bir yerde kalkıp ben bu sefaleti, fakirliği yazdım. Ve dünyanın ne kadar tezatlar içinde olduğunu gördüm. Onun arkasından diğer seyahat yazılarım geldi. 110 yıllık bir dergide, Türk Yurdu dergisinde diğer seyahat yazılarım çıktı. Ve bunu da TRT'den prodüktör yapımcı Aslan Küçük Yıldız ve Ahmet Kömeçoğlu'nun teşvik ve desteğiyle seyahatname kitabı olarak hazırladık ve bir arpa boyu yol çıktı. Evet.
Bir bayram zamanı, akşam saat 9-10 civarı, artık gelenler gitmiş, ben üstümü değişip biraz istirahat etmeyi düşündüğüm anda cep telefonuna bir zil çalıyor. Telefonu açtım, karşımda Abdurrahim Karakoç. Bana aynen şunu söylüyor. Yeni kitabın çıkmış, bana ondan getirmedin, hemen istiyorum. Başka bir şey yok, tak telefon kapandı. Gecenin bir saati yanıma abimi aldım. Verdiği adresi gecenin karanlığında araya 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 yanına vardım. Epey ileri bir saat olmuştu, ulaştım. Kitabı götürdüm, verdim. Arkasından bir gazete yazısı daha yazdı. Ben tabii kanatlandım, uçuyorum, iyi bir yazardan övgü aldım. Bu benim için büyük bir mutluluk tabii. Sonra fark ettim ki benim için yazmadan yaşamak zormuş. Burada tabii mesleki kitaplarımdan bahsetmedim. Arkasından diğerleri geldi. Aşkın adı Rize, mecbur hizmet yaptığım yer benim için bir tabiat harikasıydı. Artık tabiat harikası vasfı şehirleşmeye kurban giden yerlerden bir tanesi. İçinden şelaleler akan bir şehirde değişti. Tarihin tozlu sayfalarından sağlık, Sağlık Bakanlığı'nın geçmiş dönemde, Cumhuriyet döneminde neler yaptığını gördüm. Orada da yapılanları gördüm. Bunları da tozlu sayfalardan çıkartıp bir küçük el kitabı haline getirdim. Severek yazdım. Ta o zamanlarda yurt dışına gidip de yapılan sunumlar, Türkiye'deki hastalıklar, Türkiye'de şu an unutulmuş olan bazı hastalıklarla savaş derneklerinin varlığı. Bunlar çok önemli şeylerdi. Biraz kül, biraz duman, Pak Türk'ün karısı Maria, benim Gagavuzya'dan, o zaman Cumhurbaşkanı olan Formuzal Bey vardı. Hocam bunu götüreceksin, tedavi edeceksin dedi. Moldova'da 2 defa ameliyat olmuş over kanseri hasta. Aldık getirdik. Burada tedavi etmek için onun hikayesini yazdım ve ismini de koyduğum bir kitap. Çünkü kocası benim odama gelip oturduğunda bir başka yakınım da geldi. Kocası konuşuyor Gagavuz Türk'ü. Konuşması biraz Karadeniz, biraz Trakya şivesi, kırık bir Türkçe. Sen dedi, Türkçeyi nereden öğrendin? Yabancı mısın? Verdiği Valentin'di ismi, verdiği cevap. Elini şuraya koydu, ben Pak Türk'üm dedi. Şimdi bunun üzerine Maria'nın kocası, kitaba da onun hikayesini yazdım. Pak Türk'ün karısı Maria dedim. Ve denemelerimi yazdım, içindeki yılkı atları. Evet, aşkın adı Rize. Biraz kül, biraz duman. Rahmetli annem ve babamın gençlik fotoğraflarını koydum oraya. Pak Türk'ün karısı Maria, içindeki yılkı atları, yol düşünceleri. Rize'de sağlık.
Evet, hayatın bir diğer yönü var, onlar da gerçekler. Çalışmak, para kazanmak ve geçim derdi. Hepimizin içinde bulunduğu durum. Mesleğimden ne kadar kazanabilirim? Fabrika açacak, sanayiye destek olacak, işveren olup ekmek kapısı açacak kadar fabrikatör hekim var mı aramızda? Yok veya çok nadir. Hekim masalı iş adamı, büyük zengin var mı? Şubeleri olan hastane sahipleri, tedavi merkezleri olanlar var. İşveren mi? Evet. Sayısı bir elin parmağı kadar. O zaman benim gibi hekimler için para ne olmalı? Muhtaç olmayacak, hayatı bilgece yaşamaya çalışacak, gerekirse birilerine yardımcı olacak belirli bir standardı yakalamak. Biz belirli bir standardı yakalamak durumundayız. Çünkü bize hekim olmayanların bakış açısı farklı. Biz o bakış açısının içinde bir standart içine onlara vereceğimiz bir kültür ortamını sağlamak durumundayız. Bunun bir standardının olması gerekiyor. Yazarlıktan para kazanılır mı o zaman? Türkiye'de bir J.K. Rowling yok ki 2 milyar doları olsun. Dünyanın en çok kazanan ikinci yazarı. Birinci bir Fransız. Gazeteciler ve bir elin parmağı kadar yazar dışında para kazanan ve onunla geçinen yazar ülkemizde yok. Çoğu yazar sevdiği için yazıyor. Hatta kitaplarını bastırırken üste para bile veriyor. O zaman para ne? Hedefe gidecek yol için bir aracı. Hedef değil. Parayı ruhumu doyurmak için kullanmaya karar verip bu konuyu noktaladım. Lüks olmayan bir araba, ev ve ihtiyacımı karşılayacak kadar eşya, gerisi yük. İnternette bir yazı dolaşıyor ya, her şeyin fazlası zehirdir diye. Evet, gerisi zehir. Ferrari'sini satan bilge, Tolstoy, malı mülkü bırakıp kendilerini tatmin etmek için bir seyahate çıkarlar, dolaşırlar. Tolstoy daha sonra fakirlik içinde biliyorsunuz ölür. Bir de BBC Earth'te çok sevdiğim Ben Fogel var. Dünyada her şeyi elinin tersiyle itip gidip kendi başlarına veya sakin bir yerde hayatı yaşayan insanların peşinde dolaşıyor. Onun peşinde olduğu insanlar. Ben ne yapmalıyım? Hekim ne yapmalı? Hekim hikmetten geliyorsa hikmet ne? Hikmetli olmak nedir? Nasıl olunur? Ben hikmet kavramının neresindeyim? Kafamda binlerce soru, ruh sıkıntısı, kararsızlık, cevaplar bulunamaz. Öldükten sonra önce çocuklar, sonra biraz torunlar ve arkadaşlarımız bizi hatırlayacak. Sonra biz püf diyeceğiz. Dünyada var mıyız yok muyuz bitecek, yok olacağız. Teşekkür ederiz.
Evet, bu dünyadan biri geçti mi? Ben var mıyım, yok muyum? Var olacak mıyım, olmayacak mıyım? Varlık nasıl ispatlanır? Bunlar da diğer sorular. Bir gün Kızılay'da bir karşılaşma. Hızlı bir şekilde Kızılay'dan, Mithat Paşa'dan gidiyorum. Affedersiniz, Meşrutiyet'ten. Birdenbire birisiyle çarpışır gibi oldum. Baktım karşımda Hüseyin Hoca. Hüseyin Hoca, Hüseyin Özbay bir üniversite hocası. Deneme konuşan adam. Türkiye'nin en iyi deneme yazarlarından ve deneme hocalarından bir tanesi. Ayaküstü birkaç dakika, belki birkaç dakika bile değil, bana dedi ki, nasılsın doktor hanım, iyi misin? O hızlı gidiyor, benim hızlı bir işim var ve bana o bir kısa an içinde doktor hanım ameliyat yapıyorsun, bir kişiyi kurtarıyorsun ama kitap yazarsan o kitap belki binlerce kişiye ulaşacak, binlerce kişiye değecek. Kitap yazmaktan, yazı yazmaktan vazgeçme dedi, sokağa saptı, ben öteki tarafa gittim. Birkaç dakikalık an o bana dokundu. Evet, Hüseyin Hoca ve ilk kitabım için destek veren prodüktör Aslan Küçükyıldız'la beraber yine bir kitap toplantısı. Sonra Türkiye Klinikleri TV'de Hüseyin Hoca ile beraber sayısız program çektik. Tıp ve Sanat. Programı birlikte yaptık güya. Ben sundum, ben soru sordum. Güya karşılıklı sohbet ettik ama aslında o konuştu, ben öğrendim. Edebiyat ve tıp iç içe, daldıkça bu deryaya kayboldum. Evet, Tıp ve Sanat Türkiye Kliniklerindeki program. Hekimin olmadığı zaman roman, hastalık, kitap yok aslında. Sayısız hastalık işlenmiş kitaplarda, veremler, kanserler, şizofreniler, hastalıkların etkilediği yazarlar, intihar eden yazarların çokluğu ve psikiyatri edebiyat ilişkisi, nadir hastalıkların işlendiği sayısız roman ve filmler. Genetik ve edebiyat, deniz kızları, Tepegöz, Kurt Adam, vampirin genetik tarafı, gerçekte bunlar aslında nadir hastalık grubunun içinde olanlardan türetilmiş olan bir takım yapılar. Genç yaşta ölen edebiyatçı sanatçıların hastalıkları, ölüm ve edebiyat, cinayet romanlarındaki tıp, morglar, otopsiler, katillerin yöntemleri, çift kişilikli insanlar. Sanatta zirveye ulaşmış hekimler, şairler, ressamlar, müzisyenler, bestekarlar, güftekarlar, heykeltıraşlar, fotoğrafçılar, yazar hekimler. Ve bugünkü zaten konuklarımızın arasında da, konuşmacılarımızın arasında da bu hocalarımızdan var. Yine kafa karıştıran sorular, cevabı zor bulunanlar, yeniden varlık meselesi. Yaşadığımı nasıl ispat etmeli insan? Eser bırakmakla.
Peki eser nedir? Geçmişler demişler ya, insan ölmez şunları yaparsa. Nasıl? Ya kitap yazacak, ya bir yapı bırakacak, ya yetişmiş insan olacak. İyileşmiş insan eser midir sorusu o zaman karşıma çıktı. İyileştirdiklerimiz. Bu da bir başka kafa karıştıran soru. Bunun da bir cevabı kolay kolay verilemiyor. Bir ayet öğreniyorum. Para çalıştığımız kadar gelir, ilim istediğimiz kadar verilir. İlmin peşine düşeceksiniz, yazmanın peşine düşeceksiniz. O zaman dedim ki kendime, oku, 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 yaz, yaz, yaz. Evet. Edebiyat bütün hekimler, hatta bütün insanlar için kağıt ve kalemle dertleşme. Yaz, kes, yorucu, zaman dar, bir şair demiş ya, çok hoşuma gidiyor. Zaman kısa, yol uzun, ben yorgun. Yolun ucuna doğru yaklaşıyoruz. Yorulunca koş, dinlenmek üzere yola çıkanlar asla hedefe varamazlar. Hep başka bir iş yaparak yorgunluğunu atmaya çalış. O şekilde dinlenmeye çalış. Hayatı basitleştirmeye çalış. Minimalist yaşa. Alışveriş yapmak yerine anı, tecrübe, hikaye, dost, arkadaş, kitap topla. Bir de koleksiyonun için şapka dedim kendime. Ve şapka koleksiyonumu devam ettirdim. Kullanılmaya devam eden Türk dünyası şapkalarından bir koleksiyon. Türkiye'de şu an herhalde benden daha büyük olanı bildiğim kadarıyla yok, 300'den fazla. Önce bunları odamda toparladım. Daha sonra da bir sivil toplum örgütünde kalıcı olarak hediye edip duvara yerleştirdim. Evet, bir diğer tutkum gezmek. Gönlüm az bilinen coğrafyalarda, herkesin gittiği yerlerde değil. Moğolistan, Yakutistan, Doğu Türkistan, Afganistan, Tuva, Hakasya, Altay, Başkurdistan, Çuvaşistan, Gagavuzya, Sudan, İran, Zanzibar, Tanzanya, Kenya. Olabildiği kadar bakir kalmış coğrafyada ruhumu dinlendirmek, doyurmak ve gerçekten insanları oralarda tanışmak ve öğrenmek istediğim için. Evet, dünyanın en kuzeydeki yerlerinden bir tanesi Tuva, başkenti Kızıl. Evet, Moğolistan, Ulan Batur. Evet, burası bu sene gittiğim Yakutistan. Aslında ismi Saha Cumhuriyeti. Bir şamanla. Burası da büyük bir tören alanı. Evet, burası dünyada çok az sayıda kalan Duka Türklerinin olduğu yer. Moğolistan'ın kuzeyi ile Sibirya'nın güneyinin arasında olan bir yer. Sadece beyaz ren geyikleri de hayatlarını devam ettiriyorlar. Evet, burası Katuyaruk isimli çok özel bir bölge. Bu da Tuva bölgesinde dağlar arasında çok farklı bir coğrafya, bilinmedik yerlerden bir tanesi. Bir şaman kulübesi. Evet, bunlar yaklar. Sibirya ormanları. Burada Moğolistan. Evet, taştaki Türkler.
Evet, şu an gerçekten çok büyük bir zulmün devam ettiği Doğu Türkistan. Her tarafın büyük bir hapishaneye döndüğü yer. Evet, Pembe Göl İran'da. Evet, Masal şehri. Kendinizi birdenbire 500 yıl öncesinde kervansarayların, kervanların girip çıktığı bir yere gidiyorsunuz. Dünya kültür mirası içinde olduğu gibi korunmaya alınan bir şehir Hive. Ünlü bir gezgin demiş ki, bilmediğiniz sokaklarda kaybolmadıkça bir şehri tanıyamazsınız. Ben de bunu seviyorum. Bir turun peşinde koştur koştur dolaşmak, serbest zaman denilen zamanlarda alışveriş yapmak yerine bırak kendine koyuver, sokaklarda kaybol, şehri kokla, şehri hisset, gözünü kapa dinle ve ruhunu doyurmaya çalış. Ben bunu seviyorum. Şehirler tüketiyor, şehirler tüketmek için varlar. Biz tüketiyoruz diyoruz ama bizi de şehirler de tüketiyor. Bunlar karşılıklı. Şehirler bilim, kültür, hikmet, sanat üretmeli. Şehirler bunun için olmalı, tüketmemeli. En büyük tüketici şehirler çünkü insanı tüketiyorlar. Şehirlerin kendisi tüketici olduğu için ve ben tükenmemek için gezmeye karar veriyorum. Dolduğum zaman boşalmak için yazıyorum. Hayat insanı dolduruyor. Hele hekim daha çok doluyor. Hayatım roman diyor ya insan. Dünyada 8 milyar insan var. 8 milyar roman, hikaye var. 8 milyar fikir ve deneme var. Dünya coğrafyası kadar çok seyahatname, nehirler kadar coşkun, dağlar kadar ulu, okyanuslar kadar engin gezi yazıları var. Sadece keşfet hikayeleri, romanları ve seyahat yollarını. Teşekkür ederim.